Şurada öndeki bak şu. Onun öndeki.
Yemin et. Gel kovalayak mı?
Geç geç şuraya gel, saklanarak gel gel gel.
Aa arkanızdayım nerede?
Emrecan sensin. Emrecan!
Aa! Şerefsiz.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Minecraft oynayacağız.
Bugün sizlerle beraber katil kim oynuyoruz
Merhaba
Evet
arkadaşlar.
arkadaşlar. Bu arada katil benim.
arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi ne yapıyoruz? Katil kim oynuyoruz? Yanımda Furkan var ve Ali var.
Katil ben.
Ali hoş geldin.
Hoş bulduk. Furkan'a hoş geldin demiyorum oğlum.
Ha, Furkan kim ki ya?
Aa, katili gördün mü?
Furkan kim?
<laughs>
Öldür. <laughs>
Oha! Oha!
Oha.
Baba buraya.
Dedektif miydin lan Emrecan?
Kanka yok, dedektif değilim de öldürdüm öylesi. <laughs> Evet o benim bak.
Emrecan şu sen misin?
Oğlum Ali'ye anlat. Emrecan.
Tamam, Ali'yi anlatmak için vakti bu.
Emrecan öyle anlat.
Arkadaşlar bu arada Minecraft artık haftalık olarak gelsin mi? Like atmayı unutmayın. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdi aha her hafta <laughs> gelecek 30 bin like.
Arkadaşlar 30 bin like gelirse her hafta gelecek.
Evet. Şimdi Ali kardeşim.
Ha.
29 bin gelirse yani yok attırma.
Gelmeyecek. <laughs> Tamam. Ali bak şimdi elimizde kılıç olursa söylemiyorsun kılıç olduğunu, tamam mı?
Evet.
Hiçbir şey olmazsa.
Aynen gizlice bizi öldür yani.
Ya eğer
Kılıç olduğunu ve elinde taşıma, insanlar anlamasın.
Tamam, tamam.
evet ama eğer yanlış, eğer dedektifi öldürürsen yayı düşüyor. Eğer dedektif olursan yanlış birisini öldürürsen oyun yani kaybediyorsun, yani dedektif ölüyor.
Ali yıllardır aynı kıyafeti giyiyorsun. Çürüdü la. Ameliyat da alacağız üstüne.
Ben ay benim neden bu farklı kontrol, şunu bir toggle perspective R zoom ve lan dur şunu ve
Ana dur lan, oyun başlamış, biz niye buradayız?
öldüm beyler, Allah kahretsin.
Başladı, arkadaki adam olabilir ha.
Öldüm ben böyle arkadaşlar
Bir yerden çat diye bir ses geldi.
Oğlum biri Aa!
Lan!
Aa!
arkadaşlarım öldüm.
Emrecan öldü kesin.
Ama
Allah kahretsin ya.
Ölünce hemen gerisi.
evet şimdi evet, nasılsın Furkan ve Ali Bey, nasılsınız?
İyiyiz işte.
Vallahi Emrecan Önal Bey iyi soralım.
Arkadaşlar.
Evet ben de iyiyim.
Bugün katil kim vs Minecraft oynuyor.
<laughs> Evet arkadaşlar.
<laughs>
Bu arada ben deyim innocent.
Minecraft.
Sen... Ali yukarıda bak murder yazdı mı şimdi sende?
Ya bilmiyorum, hayır.
Yazmadı mı?
Allah'ım ne olursun ben olayım katil.
Kanka.
Vallahi dua ettim ha.
Aha.
Oha!
Ne oldu lan?
Are you ready?
Ali eğer kılıç varsa öldürmeye başla insanları.
Hayır, olsa da söylemem ki bana oğlum, katilim ben.
<laughs>
Ya sen çocuk senin gibi saf mı?
Oha ya, yazıklar olsun arkadaşlar.
<laughs> Oha oğlum çocuğu niye?
Sen kardeşim seni yerim.
Emrecan kesin sen katilsin, şerefsiz beni kovalıyor bak.
Öldürdüm birisini. Birisini daha öldürdüm.
Ah! Öldüm lan.
Emrecan sen katil misin?
Birisini öldürdüm, birisini daha, gel buraya gel.
<laughs>
Gel buraya. Gel buraya. Ah!
Allah! Emrecan taşlı olan katil.
Aynen şu Emrecan arkanda şu anda.
Ali de ben zaten katil, yazık ya. Kardeşim vurma beni, hop.
Evet Emrecan öldü.
Fake'e bak be.
Play again mi demem?
Oha!
Play
Oha!
Ya arkadaşlar pro olmak suçumsa ne yapayım canım.
again mi demem lazım?
<laughs> Emrecan adam mal oldu la.
Nasıl fake'ler nasıl ya? <laughs> Adam harbiden mal oldu ya.
Başkasını öldürdü la.
Oğlum ben beni bırakmayacak
Oğlum adam vurup vurup duruyor la.
Emrecan sen
adam.
Bıraktı şu anda seni.
değiştirmişsin.
Kanka sikeyim, daha güzel olmamış mıyım?
Evet.
Evet.
Tam özünü bulmuşsun.
Çok komik lan. Çok komik.
Kız değil mi ama?
Selamünaleyküm.
<laughs>
Kız vs Minecraft.
Aa!
<laughs>
Ah.
Ali var ya beni bitiriyor ha.
<laughs>
Oğlum ben katil var ya gelmiyor artık. Dedektifi bulmam lazım. Dedektif yere düşse. Aha.
Dedektifim.
Dedektif öldürdü.
Aa.
İşte bu.
Evet arkadaşlar süper gidiyoruz şu anda.
Ölmedi ya lan yalnız.
Ne?
Öldün ha ısrarla.
Kardeşim ben ölmedim.
Size otobanda giden araba sesi çıkartayım mı?
Ben onu diyorum.
Çıkar bakayım.
Oha! Araba.
Oha!
Otobanda giden araba sesi la.
Oha, en sevdiğim otoban araba. Bir daha yap bakayım. Oğlum koltuk altından mı çıkarıyorsun? Ne yapıyorsun?
<laughs> Ağzından çıkartayım oğlum.
Ha? Yap bir.
Ma böyle başka birinden çıkarabiliyorum.
Ali yap. Ali yap ama yaparken yürü böyle, hiç elini hareket ettirme bakalım.
<laughs>
Koltuk altından çıkarıyor mu?
Bak bak tamam izle bak beni.
Yap bakalım.
Şimdi.
<laughs>
Aa!
Daffy Duck'ın anırma sesi la bildiğin.
Otobanda giden
Emrecan katil olursa Allah'ın aşkına söyle, tamam mı?
Kanka katilim. Ay
Kaç yüz? <laughs>
ben değişik değişik bir yerde parkur.
çıkaramıyorum, kılıç çıkaramadım.
Ağzını kırayım. Ben değişik değişik bir yer.
Ha, gerek yazıyor. Emrecan senin gereksiz anne gerek yazlar aşağıya.
Oğlum katil olduğumu ifşa aldılar ya.
Gerek. Ne gerek var yazacak.
Ham katil misin lan? Oğlum beni kovalama o zaman. Emrecan Allah'ına git ya. Git daha.
Ya Emrecan böyle diyorsa katil değildir ya.
La yok oğlum. Aşağı atlıyorum ben ya, en iyisi oraya gidiyorum ben.
Ana. Helal lan.
Emrecan böyle diyorsa katil değildir.
Şu altınları toplayıp ne yapıyoruz?
Ali 10 tane eğer aynen 10 tane toplarsan bir tane.
Kanka 10 olunca yay alabiliyor katil öldürmek için. Ne yapıyor lan? Adam taş tipine gitmiş, taşın oraya saklanmış salak.
Şunu alayım.
Görmüyorum sanki.
Tamam. Aa, Ali, Ali, Ali gel, Ali gel, Ali gel, Ali gel.
Ha?
Gel bir gel Ali gel.
Heh.
Gel.
Geldim.
Gel.
Ha.
Lan bu ne burada bebek?
Hayır hayır hayır, orayı kapatacaksın değil mi? Şerefsiz <laughs> diyemedim oğlum.
Kardeşim niye yemiyorsun ya?
Oğlum adamın biri bebek vs Minecraft çekiyor.
Oğlum şey az önce iftar yaptık ya. Ne yiyeyim?
Adam uf, oğlum çok komik ya. Gerçekten yani.
O şey katil kim?
<laughs>
Katil kim?
Arkadaşlar bebek beslen.
Katil kim? It's Rexman.
Ha.
Rexman katilmiş. Rexman.
Hangisi kim?
Abi adam bulamıyor bizi.
Rexman katil misin yavrum?
Yakaladım ama.
Aha!
Aa! Emrecan'ın yanında eline kılıç var. Öldürdü demek seni.
Oğlum şu mavi kafalı, mavi kafalı.
Hangisi? Söylesenize.
Mavi kafa, mavi kafa.
Şu mavili troll. Aa! Salak kaçıyor.
<laughs> Ali düştü, Ali düştü.
<laughs>
Gerizekalı. Mal.
Ali bildiğin atladı lan.
<laughs> Lag'dan geri ittik ilk başta Ali'yi.
Ya salak hayır açtın sen açtın. Aynen ya abi ya.
Aha!
Ya ben öldürecektim, adam öldürdü ya.
GG arkadaşlar süper. Kazanıp duruyoruz arkadaşlar. Şimdi beyler
Ya tam ben öldürecektim ama biliyor musun?
He
Çektim yayı.
bir dakika Furkan bir sus da.
he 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 he.
Ya Kur'an çarpsın kardeşim, ben yalan söyler miyim ya?
Furkan şu an aramızdan birisi katil olacak bence.
Ağlama da.
Onu şey yapıyorum ben, hissediyorum.
Ha, ney?
Ben mi?
Aramızdan birisi katil olacak.
İnşallah. Daha hiç kimse olmadı değil mi?
Oğlum aramızda kimse yok ki.
Ya aramızda birisi ya aramızdan.
Yaşanacak.
<laughs>
Ali müdür şans kaç senin müdür şans?
Bir şeyler.
Müdür o ne lan? O ne lan?
Müdür şans.
Ha %2, %2, %2.
Aha katilim lan. <laughs>
Oğlum ekranda yine innocent yaz yeter ya.
Ya of Innocent yazıyor hep ya.
Innocent ne?
Furkan böyle dediğine göre katil abi. Bak Furkan böyle dediğine göre katil.
Katil.
Aynen aynen şerefsiz.
Gel lan buraya Furkan. Seni yaşatmayacağım oğlum.
Emrecan böyle dediğine katil değilse var ya. Emrecan katil.
Oğlum ben...
Emre, doğru oğlum, beni çok çelişkiye soktunuz şu anda.
Emrecan.
<laughs> Şu anda.
<laughs>
Evet.
Ya Emrecan. Pislik ya.
Aa!
Evet, nerede?
Ah!
Abi ya nasıl biliyorum ya?
Aa, öldürdüler.
Nasıl biliyorum ya?
Ali'yi öldürecektim, öldüm ya.
<laughs> Ya.
O dedi Furkan'a nasıl sıçrattı şöyle. Furkan böyle dediğine göre katil. <laughs>
<laughs>
Abi biliyorum ya. Biliyorum bak nasıl bana suç atmaya çalışıyor.
Oğlum harbi helal olsun Furkan, böyle bilmez zannediyordum ama.
Kardeş sen gelirken ben gidiyordum. Sen giderken ben geliyordum.
Sen gelirken ben gidiyordum.
Sen ortadayken ben iki kere dolaşıp tekrardan gelmiştim. Ortaya iki kere tekrardan.
Oğlum çok büyük laf soktun, şu anda ben susuyorum.
Aynen.
Arkadaşlar cidden anlamda Minecraft'ı özlemişiz şu anda yani siz de özlediyseniz belirtmeyi unutmayın.
Minecraft arkadaşlar çok güzel.
Oğlum ben de Minecraft'ı çok özledim lan.
Ben oğlum sen zaten özleme lan artık.
Oğlum birisi bebek neyse Minecraft falan çekiyor bir gör la.
<laughs> Bu arada arkadaşlar Ali'den başka kimseye diss atmıyoruz yani.
<laughs>
<laughs>
Aynen <laughs> bir tek bana atıyorlar şerefsiz, bir
Yo.
Evet.
de söylüyor ya.
Yo atıyor kardeşim.
Ali buraya gel, Ali buraya gel.
Ali kardeşimiz bulmuş hemen çalmışlar.
<laughs> Ya harbi Furkan bir sus ya.
Oğlum salak salak konuşuyor, sus lan. Evet çok Furkan <laughs> sus gerizekalı.
Ali arkana bak, Ali arkana bak Ali.
Kardeşim seni savunmuştum ama neyse.
Emrecan Allah'ın aşkına sen ha değilmiş Allah'tan, tamam.
Kanka ben değilim vallahi bu sefer.
Emrecan kardeşim ben Ali kardeşim ben seni savunmam.
Emrecan çünkü benim. Emrecan çünkü benim.
Kardeşim doğru bak, Ali nasıl konuyu kapatmaya çalışıyor.
Kılıcımı bak, kılıcımı göstereceğim.
<laughs> Ali kardeşim ben seni savunayım dedim ama.
Kanka dur konuyu kapat, sus abi ya.
<laughs>
Ali kardeşim vallahi ben ne bileyim yani böyle kızacağını.
Ya vallahi Ali savunamaz. Ali senden görüp çektiler işte Ali.
Oğlum
<laughs>
Oğlum ne yapayım ama sen buluyorsun böyle getiriyorsun.
Evet.
Tamam
7 yaşında ağlıyor. 7 yaşında ölen çocuğun mektubu. Oğlum çok üzüldüm lan sana.
kardeşim ama çok kötü tamam vallahi.
Harbi arkadaşlar bu arada
Oğlum çok üzüldüm. Ağladım lan sana.
Oğlum var ya çekerken nasıl
tam moral bozmayın arkadaşlar, Sirke'nin Furkan'ın videosunu izleyin bu videodan sonra. Bu videoyu önce izlemeyin yoksa eğlenemezsiniz.
<laughs> Arkadaşlar izlemeyin arkadaşlar.
oğlum çok kötü.
Zaten hepiniz izlemişsinizdir büyük ihtimal. Kaç milyon kişi izleyecek.
Ben montajını yaparken daha çok ağladım lan. Daha kötüydü.
Harbi mi lan?
Allah çarpsın böyle müzik falan da ekliyorum ya bir de.
Oğlum birden gülerken konu böyle mutsuzlaştı lan, ne oldu lan birden?
Hey lan Ali mal mısın? Bir anda moralim ya.
Ali çalıyorsun Ali, yeter. Ay.
Ali ya millet senden görüyor yapıyor bir de
<laughs>
Ah ah
şey yapıyor.
Ana katil o.
ah.
Hangisi katil kim?
Oğlum katil şeyin skinine benziyor. Bir tane YouTuber vardı, unuttum ya.
Evet arkadaşlar katil kim?
Katil kim? Aa, Selim abinin skinine benziyor katil.
Katil.
Şey bir tarafı kırmızı bir tarafı mavi. Öyle bir skin.
Evet.
Benim abi nasılydı ki?
Furkan sende yay var mı?
Kanka 8 tane altınım var şu an.
Nereden aldın?
Kanka 10 tane yap. Ortada adam.
Ay, etrafta toplayabiliyorum. Ah!
Salak. Yazıklar olsun.
Abi adamı göz göze geldi ve çat kafama vurdu bir tane.
Neyse arkadaşlar bir el daha girelim. Ondan sonra bitirelim. Son elimizi giriyoruz. Evet. Şimdi murder şansımız çok güzel.
Biraz Murder şansım 4 oldu.
Ya yürü git, 4 olması imkansız şu anda ya.
Vallahi 3 oldu şimdi.
Yemin et.
Yemin ederim.
Bebek vs Minecraft'ın üzerine yemin et.
Hatta çaldı.
Bebek ve Minecraft'ın üzerine yemin ederim ki 3 oldu şimdi.
Oha yemin etti. Büyük yemin etti.
Oğlum büyük yemin etti yani, insanların Ali'den çaldığı seriye büyük yemin etti şu anda Ali.
Arkadaşlar ya işte tam sunları.
Evet şimdi. Oğlum oyundan attı ya.
Aa, you are murder yazıyor.
Yemin et.
Şey mi oluyor? Katil mi oluyor?
Oyundan attı beni, oyundan.
Nereye attı?
Ha bak.
Baştan giriyorum. Katil miydin Ali harbiden?
Oğlum tamam şey yapın ya. Emrecan sen olmadan oynarız biz. Sen şey ses kaydını al yeter.
Sen doğru, mantıklı geldi. Kanka katil miydin harbiden?
<laughs> Hayır hayır değilim.
Ha iyi, iyi. İçim yandı lan bir an.
Ama olayım artık ya.
Kanka çünkü ben de bilerek oyundan çıktım.
Olayım.
Neyse bu sefer çıkmayacağım arkadaşlar. Giriyoruz.
Allah'ım ne olursun dedektif şey oldu. Ne dedektifi ya?
Abi
Oğlum oyundan atıp
Katil.
ya bir kere olayım ya.
duruyor.
Bir kere olayım ya.
Oyundan atıyor. Oyundan atıp duruyor.
Ay.
Oğlum you win dedi lan. Emrecan sen miydin katil?
Aa Emrecan sen katilmişsin.
Allah çarpsın deyin.
Vallahi you win dedi.
Emrecan you win dedi lan sen çıkınca.
Aynen.
Saçmalamayın lan.
Vallahi
Vallahi bak.
Oğlum ben de ekranda Innocent yazıyordu ama.
Lan Innocent yazınca ne oluyor? Salak mısın oğlum?
Innocent yazınca masum oluyor ama Murdered yazınca katil oluyorsun.
Tutsana be.
Ay sus be.
murder et.
Hı.
Evet arkadaşlar hadi bu sefer atmayacak oyunda. Oha benim ama insanlar çoğalınca şanslar da azalıyor. Bunu da unutmamak lazım.
Ha aynen.
Ali bir şöyle bir Ferrari sesi yap lan.
<laughs> Oğlum benim adam beni kullanıyor videoda ya.
Mal otobanda giden araba sesi.
Ya oha ya, bir şey istedik ya.
Oha ya sen ne demek istiyorsun lan oğlum?
Ya.
Ya oğlum hayır yani istemiyorsan gelmeseydin kardeşim bu nedir ya?
Ya yazıklar olsun ya arkadaşlar ya.
<laughs>
Hayır yani biz bebek mesela Minecraft
Ali yazdı arkadaşlar, geleyim diye yalvardı bildiğiniz şu anda ya.
Vallahi ya bize diriltmedi.
Oğlum ya şaka oğlum yalan söylemeyin ya.
Arkadaşlar yalan söylüyoruz
Ayıp ya.
Ya bırak Ali ya vallahi var ya.
arkadaşlar. Yazıklar olsun ya. Bir
Arkadaşlar yalan
Bırak şu Ali ya.
bebek bir varsa Minecraft çektiğinde çok değiştin Ali, yazıklar olsun ya.
<laughs>
Oğlum yani ne yani biz de çekeriz.
Aynen.
Bak Emrecan hadi la ben bebeğim Emrecan.
Tamam hadi.
Hadi hadi.
Oğluşum.
Efendim?
Oğluşum.
Ben de deli oluyorum.
Emrecan durmadan oğluşum diyor ya la oğluşum. <laughs>
Ben mi?
Durmadan oğluşum oğluşum.
Oğluşum.
Furkan bakıyorum da çok izlemişsin ha. Furkan mı?
Allah çarpsın izledim.
Oha. Oğlum belki izlemek istiyor.
Vallahi izledim. Lan izlemedim demiyorum ki vallahi izledim.
Ha tamam izledim.
Böyle katil skinli, kız skinli bir tane çocuk kadın.
Tamam izledim.
Silah, Furkan şuradaki, Furkan oradaki, çık çık.
Emrecan sensin değil mi lan?
Ya vallahi orada kılıcı çıkardı bak. Şurada öndeki bak şu. Onun önündeki.
Yemin et. Gel kovalayak mı?
Geç geç şuraya gel, saklanarak gel gel gel.
Aa arkanızdayım nerede?
Emrecan sensin. Emrecan!
Aa! <laughs> Şerefsiz ya.
<laughs>
Abi biliyorum ya, biliyorum ya, biliyorum ya.
Kötüyüm ben.
Oğlum var ya.
Emrecan o değil kılıcı görünce altıma sıçtım.
Ne? <laughs> Tövbe.
Oğlum şu bir televizyondan çıkan kız, korkunç kız var ya onun gibi oldum ha.
O da Furkan harbi kılıcı görünce ne hissettin?
Allah çarpsın çok pis korktum ama biliyordum ya, biliyordum ya.
Oğlum öldürmüyor. Allah çarptı silah vurmadı ya.
Merdivenlerden atmayı denedim lan.
Ah!
Adam ol.
Neyse arkadaşlar, bizim amacımız zaten Furkan'la Ali'yi öldürmekti. Kazanmak umurumda bile değil. Daha fazlası için bu kadar güldüğümü hatırlamıyorum uzun zamandır.
Korktum lan.
Daha fazla için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ali'nin Bebek vs Minecraft'ını izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Aa oğlum ben yani.
Hoşçakalın.
Arkadaşlar benim de Pepe giydirme.
Furkan'ın da arkadaşlar izlemeyin zaten. Milyonlar izler. <laughs> Bay bay.
Furkan'ın Pepe vs Minecraft videosu.
<laughs> Pepe vs Minecraft.
Oha ya. Oha Ali Pepe vs Kayu çeksene, neyse hadi.
Oha, Pepe vs kayıyor oha.
Oha öptüm bay arkadaşlar.
Emre Ali harbiden lan Pepe vs Minecraft çek.
Kardeşim videoyu kapatıyorum.
Kanka şey Pepe'nin dedesini sen yap.
Neyse kardeşim hadi.
Pepe'nin dedesini sen yap.
Hadi bay bay.